Programın içine alınan reklamlar konusu zaten Uğur Dündar'ı suçlayan yok ki. Acaba bu ne? Bu saçmalık ne? Ha nedir yani? Buraya Atatürk koyunca ne oluyor? Niye kendi fotoğrafını koymuyor? Daha bu kadar yani. Hani Uğur Dündar işte daha fazla hani şov nasıl yapılırı tarif edemeyiz başka türlü. Neyse. Reklam bölümü bir aydır kullanılan Sadat reklamını yaklaşık 3 saati bulan bizim programın yayında sadece 8 saniye kullanmış falan filan. Şimdi evet işte bir aydır kullanılan bir reklam belli ki belli bir saatlerde işte gidecek falan filan neyse burada ama Uğur Dündar'a sanki birisi senin ilgin var demiş gibi hareket ediyor. Dedim ya işte kendisini önemli hale getirmeyi çok iyi başarabilen birisi. Yani çok iyi gazeteci olduğu için değil. Sadece bu numaralarından dolayı bugüne kadar şey yapmış, hani prim yapmış birisi. Geçelim abi arkadaşlar, devam edelim şeyi. İkinci tweet'i var mı? Paramiliter artı Sadat kim? Hayatını demokrasiye, özgürlüklere ve hukukun üstünlüğüne adamış CHP lideri Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu tehdide yeltenmek, provokasyon yapmak kim? Hah, işte burada karşı çıkıyor Uğur Dündar. Ya bu Uğur Dündar dediğiniz adam yıllar yılı işte Doğan medyada, başka yerlerde çalışmış düzenin, yani şu bugünlerde başımıza dert olan düzenin en önemli ibrikçilerinden birisiydi. Bu kadar yani. Şimdi çıkmış kahraman olmuş beyefendi, Atatürk falan kesiliyor bilmem neler yapıyor neyse. Şimdi diyor ki haddinizi bilin, kendinize gelin. Kılıçdaroğlu'nun ardında milyonlar olduğunu iyi belleyin. Tahrik etmeyin. Tamam mı? Bitti. Tamam. Uğur Dündar da primini yaptı. Böylece bu meselede yani hani tam yorgan neydi? Gitti, kavga bitti.